Aslı. Kızım niye bu kadar erken çıktın sen? Gece de geç geldin. Öğlen gitmeyecek miydin?
Uğramam gereken yerler var babacığım.
İyi hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Çok yorma kendini. Yeni başladın diye işe sen koşma.
Koşmayayım da sonra Orhan Varnalı'dan torpili desinler değil mi?
Ne yani? Yabancısı mıyız biz bu evde?
Sahibi de değiliz ama. Hadi benim çok işim var, tutma beni.
Hadi hadi.
Aslı?
Günaydın Han.
Günaydın. Nereye böyle?
İşe gidiyorum.
E niye kendi arabanla gitmiyorsun?
Arabam tamirde. O yüzden ben de taksi çağırdım.
Aslı kapının önünde bir sürü araba var yani. Taksiye ne gerek var?
Onların hiçbiri benim arabam değil Han.
O ne demek Aslı? Hani biz bir aileydik? E tamam. Hadi gel seni ben bırakayım.
Han gerçekten gerek yok. Hem bak ben önce otele gitmeyeceğim. Bir sürü işim var. Eski mahalleye uğrayacağım daha.
Tamam. Yani gel oraya bırakayım o zaman. Israr ediyorum. Hadi lütfen. Hadi.
İyi tamam.
Buyur. Ne işin var ki senin o mahallede?
Arkadaşlarımı göreceğim.
Sen de bayağı bir kopamadın oradan.
Evet. Çünkü orada doğdum. Ayrıca sen de çocukken az gelmiyordun peşimden.
Doğru. Bir yer öyle bir şey olmuştu. Hala aynı mı oralar?
Bilmem. Gel kendin gör. Çok uzak bir yer değil.
Aslı benim ne işim var orada ya?
Niye şimdi küçümsedin ki?
Küçümsemedim. Sadece benlik bir yer değil. Yani yoksa çocukken senle Kadir'le oynamaktan yani çok keyif alıyordum. Sahi Kadir ne yapıyor? Yani görüşüyor musun hala?
Görüşüyoruz arada.
Vay be. Hala mı kopamadınız ya?
İnsan geçmişinden kolay vazgeçemiyor.
Bak bu doğru.
Hah, şurada ineyim ben. Teşekkür ederim.
Ne demek? Bu arada öğlen otelde olacaksın değil mi? Bir uğramak istiyorum. Ya davet salonunu görmek için.
Tamam, haberleşiriz. Zaten her şey bitti. Yani ufak tefek düzenlemeler kaldı.
İşin başında sen olduktan sonra bir gecikme aksam olmaz zaten.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Mutlu. Geliyorum. Az sonra şirketteyim. Hı. Güzel, güzel. Siz o şerefsizi alın depoya. Ben az sonra oradayım.